Valla sezona bedel bir tane maç oynayacağız. Son final. İki final şansımız var dedik geçen hafta. Ee, ama kaybettik maalesef. Ee, onun için son maç e, her şeyimizi ortaya koyacağımız, bizim hem kendimizin hem oyuncularımızın hem de şehrin kaderini belirleyeceği bir maç. Ee, gerilmeyeceğiz, rahat olacağız, sakin olacağız. Oyunculara böyle söylüyoruz. Ama kazanmak için kazanma arzumuzla, mücadelemizle her şeyimizi ortaya koyacağız. Ama rahat olmak zorundayız. Taraftarımıza çok büyük görev düşüyor. Buradan onu söylemek istiyorum. Taraftarımız eminim ki doksan dakika arkamızda olacak. Ee, bizi destekleyecekler. Onların gücüyle, varlığıyla bu maçı geçeceğiz. Önceki bazı maçlarımızda seyircilere, seyircilerin oyuncuya protestosu, oyuncuyu e, maç içerisinde e, saklanmaya itiyor. Sorumluluk almaya, almamaya itiyor. Yani bu anlamda söylüyorum. Biz hata yapana destek olalım ya. Bir doksan dakika hata yap. Öyle olacağına inanıyorum bak. Öyle kötü, o anlamda söylemiyorum. Ama bu maçta biraz daha önem göstersinler. Çünkü baskı gören oyuncu, bakın bu her takımda böyledir. Fenerbahçeli oyuncu da <clears throat> tribünden bir hu sesi geldiğinde, hatalı bir pas attığında o oyuncu artık bulamazsın yani. Sorumluluk almaktan kaçar. Sorumluluk almayan oyuncu topa gitmez, top almaz. Bu sefer iş olmaz yani. Ben bunu söylemek istiyorum. Seyircimiz eminim gel- gelecektir. doksan dakika e, oyuncularımıza, özellikle hata yapan oyuncularımıza e, destek olacaktır. E, böyle bu maçı kazanacağız. Seyircimizin varlığıyla, gücüyle kazanacağız. Ben Karabüklüyüm. Bu şehirde doğdum. Burada büyüdüm. Burada top oynadım. Gittim on yedi on sekiz sene dışarılarda top oynadım. Antrenörlük yaptım. Döndük şimdi burada Karabükspor'a hizmet ediyoruz. E, tarihe kötü geçmek istemiyorum.